Arkadaşlar merhaba. YouTube Satranç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan satranç problemleri çözmeye çalışacağız. Sizlerle beraber eğleneceğimizi ve öğreneceğimizi umuyorum. Hemen problemlerimize geçelim. Vezir F6 oynamış arkadaşlar. Bize beyazın en iyi hamlesini soruyor. Beyazın en iyi hamlesi ne olabilir? Piyonu F4 sürersek eğer, piyonun koruması yok belki ama atla piyonumuzu aldığı takdirde, bakın buradan fille F7 karesine de baskı yapıyoruz. Vezirle piyonumuzu aldığı takdirde söylediğimiz gibi kalemizi buraya geldiğimizde veziri tehdit eder ve bu kare üzerindeki baskını artırabiliriz. Ben bu yüzden öncelikle piyon oynamayı şu anda görüyorum ama başka bir şey göremiyorum. Muhtemelen odur diye düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Evet, doğru hamle buymuş arkadaşlar. Şu anda piyonunu sürmek durumunda kaldı. Hemen piyonunu alalım. Evet, bu da doğru hamleymiş. Çünkü o bizim piyonumuzu alsa bile biz onun vezirini alacağız. O yüzden şu anda vezirini kaçmak durumunda. Diğer alıştırmaya, yani diğer probleme geçelim arkadaşlar. Evet, vezir H7 oynadı arkadaşlar. Beyaz. Şu anda bize siyahın en iyi hamlesini soruyor. Şöyle bir satranç tahtasına bakalım bakalım. Siyahın en iyi hamlesi ne olabilir? Şu anda bu kale boşta arkadaşlar. Kale savunmasız. O yüzden iyi bir hamle düşünmemiz gerekiyor. Fili aldığımız takdirde at koruyor çünkü fili almayı. Vezirle şah çekse, biz şahımızı buraya kaçsak atla bir şey yapabiliyor mu buradan? Yapamaz herhalde. Yapamaz diye görüyorum. Bu yüzden ilk baş kaleyle fil almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Bunu kabul etmedi. Daha iyi bir hamlemiz varmış. Onu söylüyor. Ona bakalım. Daha iyi hamlemiz ne olabilir? Birazcık düşündürecek bizi herhalde. Vezirle at alabiliriz. Ama öncelikle şu kaleyi de korumamız gerekiyor vezirden. Nasıl koruyabiliriz? Atı buraya geldiğimizde burada fille veziri tehdit edebiliriz gerçi ama. Aa, şimdi gördüm. Tamam. Atla herhangi bir şah çekersek arkadaşlar. Atı feda ederiz belki ama fille vezirini düşürebiliriz. Daha yeni görüyorum. Hemen atla piyonu feda edelim. Yahut buraya da gelebiliriz. Evet. Hemen veziri düşürdük.
Şimdi de filini aldık ve bu problemi de çözmüş olduk. Diğer bir probleme geçelim. Diğer bir alıştırmaya geçelim bakalım. Evet. Beyaz piyon oynadı. Şu anda bize siyahın en iyi hamlesini soruyor. Siyahın en iyi hamlesi ne olabilir arkadaşlar? Birazcık düşünelim bakalım görebilecek miyiz? Buraya aldığımız takdirde bu at üzerindeki baskıyı birazcık arttırabiliriz ama çok katkı sağlar mı bilmiyorum. Şuradaki at. Aa, şuradaki at. Tamam. Vezirimizi atını alarak feda edersek, eğer atla vezirimizi alsa bile bakın kendi vezir de boşta arkadaşlar. Biz burada bir tane at öne geçmiş oluyoruz. Hemen yapalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bir at yani 3 puan öne geçmiş olduk. Bu alıştırmada bittiğine göre diğer bir alıştırmaya geçelim. Şu anda bize beyazın en iyi hamlesini soruyor. Siyah piyon oynadı D4'e. Burada beyazın en iyi hamlesi ne olabilir bakalım arkadaşlar. Hemen burada şu çapraz karelerde beyazın zayıflığını da görüyoruz arkadaşlar. Şu an burada fil boşta gibi. Eğer bu atı alırsak bir şekilde herhangi bir atını alsa bile bu fili koruyan taş yani at düşmüş oluyor arkadaşlar. Bu sebeple öncelikle file siyah ata vurarak beyaz karedeki siyah filin korumasını indirip sonrasında bu beyaz fili düşürebiliriz arkadaşlar. Şu anda bunu görüyorum en iyi hamle olarak ama bilmiyorum, belki başka daha iyi hamle vardır, deneyelim. Evet, buradaki at da şu atı tercih etti. Fillerini kaybetmek istemedi iki filini. Ama biz iki at alarak bir tane fil feda etmiş olduk. Yani 3 puan şu anda kârdayız. Bu alıştırmayı da çözdük. Diğer bir alıştırmaya geçelim arkadaşlar. Piyonunu D3 oynadı beyaz. Bize siyahın en iyi hamlesini soruyor. Ben şurada şah çekerek şu fili düşürebiliriz diye görüyorum. Ola ki atla hem şahı kanadını kapatarak filini korumaya aldığı takdirde bizim piyonumuz zaten atının konduğu yere bakıyor. Direkt piyonumuzla atını alabiliriz. Direkt onu görüyorum arkadaşlar. Ben şu anda en iyi hamle olarak deneyelim. Evet, şahımızı çektik. Atını feda etti ve atını alıyoruz. O da filiyle bizim atımıza vurdu ama biz tabii ki onun filini de direkt alabiliriz. Evet, bu problemi de çözdük. Bence bugünlük yeterli diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.